Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım'ın çocukluk fotoğraflarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın bebeklik halini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın bebeklik fotosunu hiç görmemiştiniz arkadaşlar. Yepyeni Murat Yıldırım fotolarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın 11 yaşında olan fotosunu sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Yepyeni fotoğrafları sizlere sundum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın yeni fotoğraflarını sizlere sundum. İyi seyirler.